Merhaba değerli severler. Bugün 20 Ağustos 2021 günlerden Cuma. Herkese hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum. Neredeyiz? Bu yıl Sivas Kangal'dayız. Kangal Malatya arasında 1750 rakımlı Aptalboğan geçidindeyiz. Bu sezon fazla video çekemedim. Video çekememe sebebim yalnızım. Ömer Bey ve Mustafa Bey ile bu yıl ayrı düştük. Onlar Ulaş'ta, ben Kangal'a geldim. O yüzden dolayı pek de video çekemedim. Üretim anını, işte alı geliştirme anını, bal çekimini, poşetlemesini videolayamadım. Ama bu dediğim işlemleri biz yaptık. Balımızı da çektik. Poşetledik. Kenarıya koyduk. Şimdi balları göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar. Bunlar düz ballarımız. Düz petek ballarımız. Koliden şöyle bir çekelim bakalım. Evet, bismillah dedik. Evet arkadaşlar. Şöyle koyayım. Daha güzel belli olacaktır. Bu düz balımız. Şuradan bir çerçeve daha çekeyim. Evet. Bu da aynı. Düz ballarımız. Bu yıl kırmızı renk ağırlıklı. Sır durumu bir şekilde. Arada birkaç tane eksikleri çıkabiliyor tabii ki. Evet. Bir tane daha çekeyim. Hoppa. Evet arkadaşlar. Bu da böyle. Ballarımız bu şekilde. Poşetin içinde arı kalmış. Şükür olsun. Bu yıl ballarımızı çektik, poşetledik. Satışa hazır hale getirdik. Bunlar düz ballardı. Bir de karakovan ballarımız var tabii ki. Onlardan da göstereyim. Evet arkadaşlar. Bunlar da karakovan balımız. Şuraya yaslayabiliyor muyum? Düşmezse tabii ki. Yok, şöyle yapayım. Düşebilir. Bir yılın emeğini kurtarmıyor. Heba etmeyelim. Evet arkadaşlar. Bunlar da karakovan ballarımız. Hazır çekilmiş, paketlenmiş şekilde satışa hazır. Almak isteyen, tadına bakmak isteyen arkadaşlar için videonun altına telefon numarası, irtibat numarası bırakacağım. Onlardan iletişime geçebilirler. Bu yıl bu şekilde oldu ballarımız. Şurada düz balımızı tekrar göstereyim. Evet arkadaşlar. Video elimden geldiğince atmaya çalışacağım. İnşallah. Şöyle güneşin doğuşuyla beraber, güneşin batışıyla beraber videoyu sonlandırayım.
Tek olduğumdan dolayı pek video çekemiyorum. Hem körük vur hem arada işlem yap hem video çek. İşi biraz zor oluyor. Ama elimden geldiğince video atmaya çalışacağım. Bal siparişi vermek isteyen arkadaşlar aşağıdaki numaradan ulaşım sağlayabilirler. Soru ve görüşlerle ilgili arayabilirler. Herkese yardımcı olmaya çalışırız elimizden geldiğince kadar. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Soru ve görüşlerinizi videonun altına yorum yapmayı unutmayınız. Teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.